Garip itiraflarınızı okuyorum. Part 1. Dün okulda uyuyakalmıştım. Sabaha kadar cinlerle bakıştım. Cinler neye benziyor? Küçükken hamam böceğinin bir ayağını yemiştim. O hayvanın suçu neydi? Okulun camını kırıp arkadaşıma suç attım. Buradan da anlayacağımız şey arkadaşlarınıza asla güvenmeyin. Küçükken evin duvarından başka bir şey yemiyormuşum. Buraya kadar yaşamam bence çok büyük bir şans. Ablama yanlışlıkla anne dedim. Bu normal bir şey, değil mi? Küçükken karınca doğurtmuşum. Nasıl yaptın onu? Karıncalar yumurta sayesinde doğmuyor mu yani? Aklımda deli sorular. Okulda arkadaşımla hamam böceği yedik. Tek bir sorun var. O hayvanların suçu neydi? Bu çarşamba günü deneme sınavı günüydü. Denemeye başlamadan önce bir derslik mola yaptık. Teneffüs yani. Sonra ben sınıftaydım ve sınıfta kimse olmamasına rağmen birisinin adını söylüyordu. Ne tepki vereceğimi bilmiyorum. Bir keresinde askerlik arkadaşıma, yani eniştemle, biz birbirimize askerlik arkadaşım diyoruz. Teyze demiştim. Bir keresinde ne? Bir saniye şimdi. Yanlış anlamadıysam eniştene askerlik arkadaşı diyorsun. Tamam, bu ayrı bir mevzu. Ve eniştene teyze mi dedin? İnşallah yanlış anlamışımdır da bu normal bir şey ama benim garip karşıladığım şey eniştene askerlik arkadaşı demen. Askere mi gittin? Evet, garip itiraflarınızı okudum. Bu videoluk da bu kadar. Beynim yandı. Ve çok hızlı konuşurum. Böyle bir video çekmek istedim. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Ah!